Selam arkadaşlar. Bugün en son çemberden ayrılan kazanır. Bir saniye arkadaşlar. Bu oyunun mantığını bilmiyorum da birazdan öğreneceğiz sanırım. Hayır. Hayır, düştüm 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 düştüm. Öldüm. O salyangoz dokunuyor. Çember biraz daha. Arkadaşlar bu biraz zormuş. Ne oluyor lan? Aynen. Arkadaşlar bitireyim. Kural 1. Çemberden ayrılma. İyi eğlenceler. İki, o bile kural bile değil. 5, 4, 3, 2, 1. Oyun başlıyor arkadaşlar. Ve çok garip bir yerde doğdum. Arkadaşlar bunun devamının gelmesi için 5 like. O kadar zor bir şey istemiyorum.
Yakında oyuncular yaşasını bekliyoruz. Arklar, arklar. Arkadaşlar, bu arada Robux aldım. Böyle bir kıyafet yaptım. Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar, şu köşedekisi bak şu mor renkli olan bölüme yakın olan ve üsttekisi Ekel, diğer tarafındaki yanındaki Lord, onun altındaki Fair, onlar da J. Arkadaşlar, ben atıyorum. Top toplarına Ape, ape, ape. Uy. Arkadaşlar, bir kere bile top gelmedi. Şansım var. İçinde. Hayır, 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 hayır. Kasırgadan uzak durma. Kasırga nerede? Hayır, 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 hayır. Git buradan kasırga. Laba kasırgadan uzak durun. Heh. Etkinliği bir bu ne? Hayır, çemberden dışarı attı. Canım gidiyordu. Canım çok az kaldı. Sam küçük ama hızlı. Beni buradan daha sonra yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar, en küçükleri ben oldum. Gökyüzünde. Haydi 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 haydi, git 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 git. Birkaç kişi gitti. Yine birkaç kişi gitti. Ama hızlı.
Vardı gökyüzünde mi? Rastgele bir oyuncu ve öfke masası aldı. Bu kim? Yusuf. Yusuf kim? Max. Haydi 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 haydi. Bir lav döndürücüsü için. Lav döndürücüsüne dikkat et. Tamam. Anladım. Çözerim. Arkadaşlar, bu video bana sıkıcı geldi. Baya. Baya ama küçük ama hızlı. Bir kişi daha küçüldü. Atlayamaz. Kim atlayamaz? Tuta 3 2 rastgele. Nerede gidiyor ya? Ben arkadaşlar bayağı 18 kalmışız. Haydi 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 haydi, koş koş koş. Haydi. Arkadaşlar düştük. Çember küçülüyor. Haydi. Çarpacak. Bir. Koş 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 koş. Haydi. Arkadaşlar bayağı bir çok kötü bir hasar aldım. Oh, ölüyordum arkadaşlar. Neredeyse yok oluyordum. Haydi haydi haydi. Haydi. Uy. Uy. Siper ettim. Haydi, bunu da unutmuşuz.
Sadece bir kişi canına değer mi? Hızlı karar ver. Bir zombi mi? Zombiye dikkat et. Kasırgadan uzak dur. Zombi de yanında uzak duralım. Bu aşırı karıştı ama. Aşırı karıştı arkadaşlar. Aa. Wee. Görünüşe göre dönme dolap kırılmış. Selamünaleyküm. Kurtarıcınız geldi. Wee. 3 top ortaya çıktı mı? Selamünaleyküm. Ay bayağı bir zorlaştı iyice. Hayatta kalan 9 kişiyiz. Oraya yaklaşma. Ayda tamam, neden yaklaşmadığını anladım. Ay bende o yok ki, ben şimdi herkesten kaçacağım. Tampon araba, tampon arabası. Arkadaşlar iyice zorlaştı. Tamam, gitti. Kimler tarafından vuruluyor? Değil, boyunu tuttu. Selamünaleyküm. İşler iyice zorlaştı arkadaşlar. 8 kişi kaldık. Bir dahi. Aa, arkadaşlar bayağı bir dahileşti adam. Hayır hayır, bunu yapamazsın. Hayır, yapamazsın. Neden bunu yaptın? Aa, bu da kötü şans. Evime gideceğim. Yeniden doğuş alacağım ben. Ya da almayacağım arkadaşlar.
Recep bölümlerimiz. Ben neredeyim? Kendimi arıyorum şu anda. Şöyle bakalım. Birisinden kendimi görebilecek miyim? Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki videonun gelmesi için tam tamına 2 like. 2 like çünkü hiç kimse artık abone olmuyor.